Üç bin lira. Evet. Tabii canım, odalarımız gayet geniş. Dört metrekare. Hayır, net değil, brüt. De- depozito almıyoruz. Depozito almıyoruz çünkü geri vermiyoruz. Evet, öyle mükemmel bir ev sahibiyim. Teşekkürler. Sağ olun. E, temizlik had safhada. Had safhada gayet personelimiz oldukça çalışkan. Tatyana biraz daha seri lütfen. Evet, evet, evet. Tamam. Tamam, bekliyorum efendim. Ben konum atıyorum şimdi size. Oldu. İyi günler. Allah'ım sana şükürler olsun. Kurtulduk da ayrı birden. Tarık! Çık dışarı Tarık!
Murtaza hayırdır ya?
Odayı kiraya verdim başkasına.
Ya Allah'ım yarabbim Murtaza! Bu evi pansiyona çevirdin yeter artık kurban olayım. Bak ev sahibi fark ederse bizi atacak.
Ya Hüsniye ne yapalım? Kirayı ödeyemiyoruz işte Allah Allah. Buradan gelene kirayı ödüyoruz. Buradan gelene faturalar ödüyoruz. Buradan gelene de geçinip gidiyoruz işte Allah Allah. Ne yapalım yani?
Hayır bir özelimiz kalmadı. Ben ona şey yapıyorum işte.
Özel derken senin aklında nasıl bir şey vardı?
Ya Murtaza bir düşünsene ya. Seninle biz böyle ne zamandır hiç baş başa kalıp da bu salonda şu kanepeye uzanıp hiç boş seyretmiyoruz artık.
Wow! Wow! Bu çok çılgın bir aktivite ya. Bunu her zaman yapamayız. Bunu biz yaza bırakalım gerçekten.
Ay, sen dalga geç. Salonda yatıyorsun bu gece tamam? Hah.
Zaten salonda yatıyoruz.
Allah'ım adama laf da sokamıyorum ben artık. Ah bunda yatıyorum. Bu gece bunda yatıyorum. Ah soktum.
Ya bıktım ya senden, bıktım bıktım ya.
Abinle düzgün konuşacaksın kızım. Ben senin abinim.
Songül! Selami ne oluyor ya?
Ya baba bir şey söyler misin? Tuvaletten çıkmıyor.
Ya baba yediklerim dokundu herhalde ya.
Hayır yalan söylüyor. İçeride komikli videolar izliyor.
Gülerken daha rahat yapabiliyorum baba.
Ya o nasıl bir bahane ya? Tamam o zaman. E, kosinüs altmış, sinüs tutmuş.
Allah'tan komik değilsin yoksa şuraya bırakıyordum ha.
Of ya, bıktım ya. Bıktım ya bundan.
Tamam.
Ha ben sana bayılıyorum. Sesi oturmamış karaman koyunu gibi geziyor.
Selami.
Ha.
Uğraşma şu kardeşine. Al. Şu odalara gazeteleri dağıt bir de çöpleri var mıymış diye sor.
Ya anne var ya. Kendi evimde var ya kapıcı gibiyim ha.
Şikayet etme lan. Haftalığını alırken öyle demiyorsun ama.
Haftalık dediğin de otuz lira baba.
Ana iki doları beğenmiyor adama bak.
Şuna bak ya. Resmen çocuk kapıcı çalıştırıyorsunuz ha.
Hadi Selami hadi.
Hasan, o. Ya sen yerinden kalkamıyorsun. Ne ara kapıyı açtın ya? Al gazete.
Ne var?
Gazete.
Sağ ol.
Çöpün var mı?
Yok yok almayayım.
Ev tımarhaneye döndü. Ben anlamıyorum ki ya.
Of of.
Kapatıyorum kapını.
Gel Hasan amca gel. Otur. İyi misin?
Aha. Yazıyor, yazıyor.
Ne var haber mi var? Ne oldu?
Yok anne, Buse yazıyor.
Selami dağıt şunları bak elimde kalacaksın. Dağıt gazeteleri dağıt.
Anne sanki...
Ben ne bağırıyorsun? Aa, Üstüm açıldı. Ne bağırıyorsunuz lan sabah sabah?
Bir şey yok nezaret. Rahatsız mı oldun Nezaret? Sen acaba başka eve mi çıksan he?
Hüsniyeciğim ne biçim konuşuyorsun ya? Nezaret Hanım kusura bakmayın. Güzellik uykunuzu böldük.
Vallahi kusura bakıyorum ha Murtaza abi. Bir ton kira veriyoruz. Pavyondan bile daha çok ses var be burada.
Nezaret Hanım, nasılsınız?
Bu da bana yürüyor ya.
Yürüyemiyor ki. Hasan amca sen, sen otur, sen kalkma. Sen kalkacak yaşı geçti.
Şş, bacım, yiyecek bir şeyler var mı?
Olmaz mı? Olmaz mı? O da kahvaltı bildiğiniz üzere. Ee, hanımefendi lütfen, lütfen ama mutfağa geçelim.
Üf, emredersin şef.
Kız bir kelle paça yap ha. Güzel gider. Kelle paça tuzlama. Bunun şarkısı olur.
Ne kadın be.
Ne?
Ne? Ne diyorsun baba ya? Kafamıza olur olmadık. Uykum geldi benim. Ben biraz dinleneyim.
Hasan amca nasılsın? Var mı bir isteğin?
Var, evlenmek istiyorum. Evlendirsene beni.
Yok, olmaz o iş.
Ne boş konuşuyorsun o zaman?
Ya kirlin çamaşırın neyin varsa yıkatalım diye diyorum.
Sağ ol baba, ben yıkarım.
Baba diyor ya, ulan kafa iyice gitti bunun, yemin ediyorum. Tarık ben görüyorum seni şu anda.
Aa, Murtaza abi nasılsın?
Oğlum sen niye kapıyı açmıyorsun lan, bağırıyorum sen? He?
Duymadım abi.
Ne demek duymadım? Bana bak sen, sen neden vermiyorsun oğlum kiranı? Kaç ay oldu?
Üç.
Sormadım, sitem ettim. Bana bak, topla pılını pırtını. Topla pılını pırtını, yere birini çağırdım. O gelecek oraya.
Abi ayıp ediyorsun ya. İnsan hemşerisine bunu yapar mı ya?
Ne hemşerisi lan?
Sen Malatyalı değil misin?
Değilim.
Ben de değilim. İşte bir ortak noktamız var en azından abi.
Oğlum bak sevimli davranıp, sevimli davranıp bana vicdan yaptırmaya kalkma. Çık git buradan. Çık git.
Abi bana yarım saatler çözeceğim parayı. Vallahi bak sözüm olsun.
Tamam hadi git.
Tamam abi çözüyorum.
Çöz gel yoksa bak veriyorum ha.
Kadın da utanmasa beni yiyecek yemin ediyorum. Murtaza al bunları, evde bir şey kalmamış.
Ya bu ne? Daha dün yaptık alışverişi ya.
Murtaza bu evde on kişi yaşıyoruz ya biz.
Tamam sakin ol, sakin ol. Farkındayım bunların hepsi cinsel gerilim. Lütfen sakin ol.
Merhaba.
Allah!
Kim?
Ev sahibi geldi.
Ne yapacağız? Ne yapacağız şimdi? Ne yapacağız? He?
Numaralı sök, numaralı sök, numaralı sök.
Açma.
Açmıyorum. Tamam çıkart onları, çıkart. Ee, Allah ne diyeceğiz ki adama şimdi? Ee, ne yapsak?
Ne?
Şey yapalım. Ee, e, akrabalar geldi diyelim.
Misafir. Misafirimiz varmış.
Misafirler geldi. Tamam hadi bakalım.
Merhaba, ben sizinle çok önemli bir şey konuşmaya geldim.
Salim Bey hoş geldiniz. Bu ne sürpriz?
Lan ne yaptın?
Bilmiyorum ki zaman kazanmaya çalışıyorum. Ne diyeceğimi şaşırdım. O plan çalışır mı acaba?
Ya bilmiyorum, deneyeceğiz, bakacağız, aç deneyelim işte.
Vallahi çok panik oldum ben şu an, tamam. Tamam sakin, sakin. Bana uy.
Salim Bey hoş geldiniz. Bu ne sürpriz.
Ben sizinle çok önemli... Ben bu anı bir yerde hatırlıyorum ya. Yaşadım mı?
Şebeke suyundandır. Bana da oluyor arada öyle.
Bey amca kim?
Bey amca kim şey? E, babam.
Sizin babanız vefat etmemiş miydi?
Vallahi biz de öyle biliyorduk. Yani babamız vefat etti diye biliyorduk ha.
Ne saçmalıyorsun Murtaza?
He.
<laughs> Benim babam haliyle Murtaza'nın da babası.
Evet öyle oldu. He, babacığım sen geç içeride yat istersen baba.
Yok yok amca rahatsız olmasın ya, ben şöyle otururum.
Buyurun, buyurun.
Ne amcası lan? on üç yaşındayım ben. on üç!
Ben de on iki yaşındayım.
Çık gel doktorum ol. İlaçları yazdır bana. Çık çık gel komutanım ol. Emirler yağdır. Çık doktor bu, bu olur. Bu şarkı olur. Çık gel doktor.
Hanımefendi kim?
Fark etti. Ee, <laughs> hanımefendi kim? Hanımefendi kim?
Görümcem.
Gö ne?
Görümcem, kız kardeşin ya. Çok anlaşamıyorlar, <laughs> arada bir reddediyor.
Aa, he.
Ee, İstanbul'da iş buldu Salim Bey. Bir süre bize kalacak, sorun olur mu?
Yok ya, ne sorun olacak? Ne iş yapıyor?
Doktor.
Yuh.
Nasıl?
Doçent doktor. Ha. Bu da kıskanıyor işte.
He.
Kendi olamadı diye doktor deyip geçiştiriyor. Kadın doçent olmuş. <laughs>
Çok güzel hareketler bunlar. Başlıyor şimdi mutfakta.